Herkese merhaba. Bugün sizlere açık kapı günü hizmetimizden bahsetmek istiyorum. Daha önce bununla alakalı bir takım videolar yapmıştım. Her çarşamba saat on altı sıfır sıfırda sadece emeklilikle alakalı, Türkiye'den emeklilikle alakalı ilk defa müracaat edecek olanlar için ücretsiz danışmanlık hizmetimiz bulunmaktadır. Bunu yapma sebebimiz özellikle ilk defa emekli olacak olanlar gerek ateşeliklerde gerekse S G K'da yanlış bilgiler alarak bir takım hatalı işlemler yapmaktadırlar ve bu işlemleri yaptıktan sonra avukatlara, bizlere gelmektedirler. Ancak ondan sonra her şey için geç olmaktadır. Dolayısıyla bir şeyler için geç olmadan önce sizlere uyarmak, haklarınızı öğretmek ve anlatmak için sizlere açık kapı günü sunuyoruz. Şimdi e, şu şekilde yanlış anlaşılmalar oluyor. Kişi kendi kendine işlemlerini yapmış, onu getiriyor açık kapı gününde. Ben bunları doğru mu yaptım bir kontrol etseniz deniliyor. Açık kapı günü bu tür işlemler için değil. Dediğim gibi ilk defa müracaat edecekler için, daha önce yapmış bitirmiş, işte hata arayan ya da hata düzeltmeye çalışanlar için açık kapı günümüz uygun bir zaman aralığı değil. Çünkü o zaman alacak bir işlem. Dolayısıyla siz onun için ayrıca bir randevu oluşturmanız gerekiyor. Veya bazı kişiler doğrudan doğruya o gün herhangi bir bilgi vermeden gelmektedirler. Yine bu da doğru bir hareket değil. Eğer açık kapı günü hizmetimizden yararlanmak istiyorsanız öncelikli olarak ofisimizi aramalısınız ve ofisimizden o gün içerisinde geleceğinizi, hani açık kapı günü saatinde geleceğinizi bildirmeniz gerekiyor. Böylece e, o gün kaç kişi geleceği bilgisine göre biz de organizasyonumuzu daha kolay yapabiliriz. Türkiye'den emeklilik konusu hassas bir konu, önemli bir konu, karışık bir konu, herkesin anlayamayacağı bir konu. Zira ara ara kanunlar değişmiş ve her kanun değişikliğinde de bir takım haklar zayi olmuş. En az ödeyerek en yüksek maaşı alabilmeniz için dikkatli bir hesaplama yapılması gerekiyor. Ve bu dikkatli hesaplamanın yapılabilmesi için de sizin doğru zamanda doğru müracaatı yapmanız gerekiyor. Yanlış bir müracaat yaparak işleri daha da zorlaştırdıktan sonra bir avukata başvurmanızın bazen bir anlamı bulunmuyor. Çünkü yanlış yapılan adımı bazen bizler dahi düzeltemiyoruz. Onun için en başta doğru adım atabilmeniz için bir avukat ile yola çıkmanızda fayda var. Zaten bu açık kapı günümüzün amacı da o.
Yanlış adım atmayın. Yanlış adım atarak hataya yol açıp daha sonra düzeltmek için bir avukat aramayın. Çünkü böyle daha masraflı olur. Ee, biliyorsunuz hani yap, yıkmak kolay, yapmak zor. Özellikle e, garanti kapsamında olan bazı işler vardır ki mesela siz iki yıllık garantisi olan bir cihaz aldınız. Cihaz tekledi. Kendi kendinize tornavidayla içini açtınız, baktınız, geri kapattınız. Bunu kuruma götürdüğünüzde kurum der ki artık bunun garanti kapsamı bitmiştir. Garanti dışına çıkmıştır. Çünkü siz onu açıp kapatarak bir şekilde garantiyi öldürmüş bulunuyorsunuz demektedir. Aynen bu şekilde de siz kendi kendinize bir takım adımlar atarsanız işlemi zora sokmuş oluyorsunuz ve sonrasında onu düzeltmesi çok daha fazla masrafa yol açıyor. Bazen masrafla dahi bu iş halledilemeyebiliyor. Evet, bu konular çok önemli. Ee, bunu size bir özet olarak geçmek istiyorum. Ee, açık kapı günümüzden yararlanmak isteyen kişiler, şartlar şu şekilde. Bir, Türkiye'den emeklilik konusu olacak. Başka konular için açık kapı günümüz bulunmuyor. İki, ilk defa başvuracaksanız bundan yararlanabiliyorsunuz. Üç, hangi tarihte o saatte bulunacağınızı, yani hangi çarşamba gününü seçtiğinizi bize bildirmeniz gerekiyor ki biz de ona göre hazırlığımızı yapmış olalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, yorum kısmına da duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizlerden gelecek olumlu tepkileri gördükçe daha farklı videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.